Herkese merhaba arkadaşlar Star kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hafna Navruz ve Çayşin Turan çiftinden yeni kareler geldi birbirinden güzel birbirinden muhteşem olan bu fotoğrafları ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Çiftimize dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.